İki kişi bir büyük baş hayvanda ortak olarak alırlarsa, hani 7 kişi 7 hisse ya, 3 3 aldıktan sonra ortada kalan bir hisseyi ne yapacaklar? O hisse ne olacak? Değerli dostlar, öncelikle büyükbaş hayvan da 7 kişiye kadar ortak olabilir. Yani 7 kişiye kadar 7 hisse 7 kişi 7 hisseye ayrı ayrı ortak olabilir. Bu şu demek değildir. İlla ki bu 7 hissedir demek değildir. Bir kişi alırsa o bir hisse olur. İki kişi alır 2 hisse olur. 3 kişi alır 3 hisse olur. 5 kişi alır 5 hisse olur. Dolayısıyla burada ortada zayi edilen bir hisse durumu söz konusu değildir. Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak Hazretlerinin mealen şüphesiz ki kestiğiniz o kurbanların etleri değildir Allah'a ulaşan. Kanları da değil Allah'a ulaşan. Belki o kurbanlarınızdan sizden olan takvadır Rabbinize kavuşacak olan. Ferman ilahisi buradaki niyetin esas alındığını, neye maksatla? Siz 100 tane hisse de alır kesersiniz, sağlam olmayan bir niyet taşırsanız oradan alacağınız bir şey yok. Dünyevi anlamda etiniz olabilir, dünyevi anlamdaki edindiğiniz etten başka bir şey olmaz. Ama bir tane hisse kesersiniz, sağlam ve sahih bir niyetle bunu icra edersiniz. O kesmiş olduğunuz hayvan ömrünüze bereket, mukadder olan kaza belayı def, ahiret yurdunda da Rabbinizin huzurunda da alnınızı ak eden bir şeye dönüşür. Dolayısıyla dikkat edeceğimiz nokta niyettir. O münasebetle de bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişi, kaç kişi olursa olsun büyükbaş hayvanda ortak olan kaç kişi olursa o kadar hisse vardır. Yoksa ben illaki bu hisseyi 7'ye tamamlayayım, İşte biz 6 kişiyiz, bir hisseyi de 2 kişi ortak alalım, böyle bir mantık yok. Kaç kişi girerse o kadar hissedir o.